İkinci el otomobil e, piyasasında son durum şöyle özetleyeyim. E, bayram biliyorsunuz, yaz tatili, okulların e, tatil olması, insanların tatil programını yapması e, genelde şöyle oluyor. E, otomotiv piyasasına yansıması bir durağanlık oluyor. E, şu anda bir durağanlık var. E, fiyatlarla ilgili soracak olursanız e, böyle fazla bir hareket yok. E, yukarı veya aşağı yönlü. E, millet böyle bir beklemede. Bir de tabii ekonomik e, şeyler takip ediliyor insanlarda. Alsam, satsam yerine konur muyum, daha karlı yapabilir miyim diye. Böyle bir insanlar e, beyin jim- jimnastiği yapıyorlar. Pek bir beklenti kalmadı. Çünkü dönemsel bir harekettir bu e, şey, e, yaz tatilinin ve bayramların olması. E, onuncu ay gibi piyasa e, yönünü belirler. Şu anda tabii dönemsel olarak e, her dönem böyledir zaten. E, insanlar e, bütün senenin yorgunluğu, bir de biliyorsunuz pandemiden dolayı e, psikolojik olarak da tatile ihtiyaçları var. E, bundan dolayı şu anda bir durgunluk var. Çip krizi devam ediyor. Almanya bu işle ilgili yatırım yaptı ama bunun semeresini iki bin yirmi üçün sonuna doğru alabilir. Sıfır arabalarda üretim e, şeyi e, bandı hala sağlanamadı. E, bu problem devam ediyor. E, geçtiğimiz hafta bir en son işte trene bilenler, <laughs> alanlar, satanlar e, vardı. E, şimdi e, bir iki hafta okullar başlayıncaya kadar diyeyim. Genelde bizde tatiller çocukların okula başlama tarihlerine göre hesaplanır. E, o tarihe kadar bir durağanlık söz konusu olur.